Evet. Çalıkuşu adlı romanımız hangi ilde geçiyor?
Bir şey müzik oldu mu ölmüş demektir. Oysa gelenek her an tazelenmek ister. Düsturu ile 6 senedir büyük bir heyecan ve kararlılıkla sürdürdüğümüz Üniversitene Hoş Geldin Şöleni, birçok STK, kurum ve kuruluş, öğrenci toplulukları ve sportif faaliyetleri ile her geçen yıl daha renkli ve daha dinamik bir hal almaktadır. YKS sınavı sonucu üniversitemize yeni gelen arkadaşlarımızın ve hali hazırda üniversitemizde öğrenci olan kardeşlerimizin Bursa'ya değer katan STK ve kurumları tanıması, öğrenci topluluklarımızdan haberdar olması ve tüm bunları yaparken sportif faaliyetler ile daha eğlenceli ve verimli bir gün geçirebilmesi adına elimizden geleni yapıyoruz.
Altıncısı yapılıyor. Herhalde pandemi hariç değil mi Mehmet Emin? Pandemi hariç yani üçüne katılma imkanı bulduk. Önümüzdeki sene artık yeni rektörünüzle beraber bu programı <laughs> icra edersiniz. Ama son güne kadar tabii ki bu tip faaliyetlerin hem yanında hem destekçisi olacağız. Son güne kadar canla başla bu üniversite için, öğrencilerimiz için çalışacağız.
Gibi akademik kadrosunu oluşturan değerli hocalarımızla, yine Bursa gibi çok tarihi ve köklü bir şehirde kurulmuş geleneği olan bir üniversite olması hasebiyle bu üniversitede okuyan herkesin kendi üniversitesiyle gurur duyması gerektiğini düşünüyorum. Bizler de Büyükşehir Belediyesi olarak bu eğitim hayatına katkı sunmak adına ciddi çalışmalar yapıyoruz. Biraz önce hocamızın vurguladığı gibi genç dostu bir üniversite mottosuyla beraber Büyükşehir Belediye'mizde Üniversite dostu, gençlik dostu bir şehir oluşturmakla alakalı sahada çalışmalar yürütüyor. Bu çalışmalarımız hem üniversite kampüsü içerisinde hem de üniversite kampüsü dışında, şehir merkezinde gençlerimizin faydalanacağı fiziki mekanları inşa etmekle beraber aynı zamanda sosyal yaşamlarını, sportif aktivitelerini, kültürel aktivitelerini geliştirmek adına da çeşitli çalışmalarımız oluyor. Bunlarla ilgili ben tabii en son yaptığımız çalışmalardan bahsetmek gerekirse yine üniversite bünyemize şu anda bir futbol sahası kazandırıldı. Gençlik Spor Bakanlığımız ve Büyükşehir Belediye'mizin maddi imkanlarıyla. Bununla beraber bir kapalı spor salonu ihalesine çıktık. İnşallah yakın zamanda onun çalışmaları başlayacak. Yine aynı şekilde üniversitemizle beraber oluşturduğumuz bir gençlik merkezi projemiz var. Belki de Bursa'daki en güzel, en büyük gençlik merkezini üniversitemize kazandıracağız. Yine bununla beraber sadece fiziki imkanlar kazandırmakla yetinmiyoruz. Aynı zamanda gençlik merkezlerimizde üniversite hayatını kolaylaştıracak, üniversite gençlerimizin eğitimini kuvvetlendirecek çalışmalara da imza atıyoruz. Yine üniversite okuyan arkadaşlarımızın eğitim hayatındaki maddi zorlukları göğüslemeleri adına ailelerine de destek olmak amacıyla geçen yıl Sayın Başkanımızın başlatmış olduğu Burskop marifetiyle burs çalışmamız var. Geçen yıl yaklaşık 3000 üniversite öğrencimize burs imkanı sağlamıştık 8 ay boyunca. Bu yılda bu sayıyı 5000 üniversite öğrencisi ve 5000 meslek lisesi öğrencisi olmak üzere 10.000'e çıkardık. İnşallah yakın zamanda da bu sayıyı 16.000'e çıkarmayı hedefliyoruz. Yine aynı şekilde öğrencilerimizin, gençliğin Bursa'daki tüm imkanlardan istifade edebilmeleri, bu imkanlardan haberdar olabilmeleri için Gençlik Kulübü uygulamamızı başlattık. Gençlik Kulübü'nde üye olduğunuz bu mobil uygulamaya şu ana kadar 80 binden fazla gencimiz üyelik gerçekleştirdi ve bununla beraber Bursa'daki tüm faaliyetler, belediyemizin çalışmaları, öğrencilerimizin faydalanabileceği tüm imkanları da burada gençlerimizin bilgisine sunuyoruz. Yine Gençlik Yollarda projesiyle biraz önce hocamızın vurguladığı Osmanlı'nın kuruluşunun devlete geçiş aşamasının en önemli ayaklarından biri olan Bursa'nın fethiyle beraber başkent olan Bursa gibi köklü medeniyete sahip bir şehrin tanıtılmasıyla alakalı Gençlik Yollarda projemizi hayata geçirdik ve şehri tanımak anlamında heves olan gençlerimizi şehrin değerleriyle buluşturuyoruz. Yine bu içinde bulunduğumuz ve 6. düzenlenen Üniversitene Hoş Geldin şölenine de üniversitemizle birlikte, kültür sanat topluluğumuzla birlikte bu organizasyonun düzenlemesinde arkadaşlarımızla beraber destek veriyoruz. En büyük desteğiniz ve yardımcınız olacaktır.
Topluluğumuzda daha çok kariyer planlamaya yönelik
Nerede bulunur ya? Allah Allah.
Ben buranın muhtarıyım ya, buldum tabii ki.
Allah Allah.
Hem de efendim sen aktar değilsin. Yani insan...
Gayet güzel bir etkinlikti. Düzenlediğiniz için teşekkür ederim. Bu yılki hediyeler de güzel gayet. Yani şenlik havası verilmiş. Yani güzel şeyler oluştu. Standlar açısından da güzel içerikler vardı. Bu sene gayet memnun kaldık.
Ben çok memnunum. Böyle şeyler olması bizi heyecanlandırıyor. Geliyoruz, standları geziyoruz, mutluyuz. Teşekkür ederiz.
Farklı bir şenlik oldu. Gayet güzeldi. Göze de hitap ediyordu. Zevkliydi.
Aslında geçen hafta da biz stand açtık. Orada mesela şenlik olmamasına rağmen çok fazla rağbet vardı. Ama bu hafta şenliklerde hem hani yiyecek olsun, hani insanların şey yapması açısından, hani öğrencilerin karnını doyurması açısından ya da hem etkinlikler düzenleniyor. Mahalle gönüllüleri olsun, kitap dağıtılan genç gönüllüler olsun. O bakımdan çok eğlenceli geçiyor şenlikler. Ayrıca bizim üye toplamamız da daha çok kolaylaşıyor. Hem insanlara kendimizi daha rahat tanıtabiliyoruz, hem de insanlar bizi daha rahat tanıyabiliyorlar. Hem öğrenciler, üyeler ve hem de toplulukların yönetimleri bakımından çok etkin bir şenlik oldu bizim için.
Geçen hafta yaptık, bu hafta siz, tamam.